Kıymetli kardeşlerim, Yavuz Türk mahallemizin en büyük parseli bin altı yüz altmış dörtte bir parsel bölündü. Bazı kardeşlerimiz hala inanmıyorlar. Şu gördüğünüz parsel tam otuz tane parsel oldu. Siteler ayrıldı. üç bin metrekare, dört bin metrekare yeni parseller oldu. bin altı yüz altmış dört ada bir parselde tapusu olan kardeşlerim, E-Devletinize girin, göreceksiniz hangi parsel numarasındasınız. Bölünmez diyorlardı. Bölündü. Bakın kardeşlerim, yine Küçüksu mahallemizde yüz altmış yedi bin dokuz yüz metrekare bir parseldi. yirmi altı ayrı parsele bölündü. Hep söylüyoruz ya bina sahibi kardeşlerimize, tapu alın. Önemli olan tapudur. yüz metrekare tapumuzun kırk metrekaresi bize ait değil dedik. Bugün parseller ifraz olduğunda yüz metre tapumuz kırk metreye düştü. Ama biz Üsküdarlı olarak çok şanslıyız. Yine yüz metrekare üzerinden imar hakkımızı alacağız. Sevgili arsa sahibi kardeşim, şu an fiyatlar zirvede. Bunu çok iyi değerlendir. Çünkü öyle parsellere düşersiniz ki bina yoğunluğu olan parsellerde asla kentsel dönüşüm olmaz. Yine bir müjde daha vereyim. Üsküdar'ın en büyük parselleri ifraz, ifraz olacak kardeşlerim. Olmaz diyorlardı. sekiz yıl önce bir adam çıktı. Bu parseller ifraz olacak. İfraz olmadan kentsel dönüşüm olmazdı. Yol gösterdi. Bugün ifraz oldu. O adam Üsküdar'ın imar sevdalısı, emlak uzmanı Selahattin Özgür. Hepinize teşekkür ediyorum.